Japon edebiyatının en önemli yazarlarından olan, kitapları hem Japonya'da hem uluslararası alanda çok satanlar listesine girmiş ve elliden fazla dile çevrilmiş yazarın adı nedir? A. Muraku Harukami. B. Haruki Murakami. C. Murakami Harukimi. D. Haruki Murakami. Hatırlıyor musun böyle bir yazar?
Hatırlıyorum. Hatta Koşmasaydım Yazamazdım diye bir kitabı da vardı. Sahilde Kafka adlı bir kitabı vardı. Hatta onu da koşarken sahilde yazdığını biliyorum. Ee, D şıkkı Haruki Murakami. Son karar.